İki yılı aşan Rusya-Ukrayna savaşında son günlerde roller değişti. Ukrayna Rusya topraklarına girdi. Kursk bölgesindeki ilerleyiş sürüyor. Şiddetli çatışmalar yaşanıyor. Ukrayna kuvvetleri hala bölgeden çıkarılamadı. Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski de Kursk'taki operasyonu değerlendirdi. İlerleyişin sürdüğünü vurguladı. bin iki yüz elli kilometre kareden fazla alanı ele geçirdiklerini söyledi.
На сьогодні наші сили контролюють більше ніж тисячу двісті п'ятдесят квадратних кілометрів території ворога та дев'яносто два населених пункти.
Zelenski operasyonun başarıyla yürüdüğünü belirtti. Çok sayıda Rus askerin esir alındığını söyledi. Operasyonun süreceğini vurguladı. Ukrayna Cumhurbaşkanı Rusya'nın kırmızı çizgilerini yerle bir ettiklerini söyledi.
Ідеологічну зміну, а саме вся наївна, ілюзорна концепція так званих червоних ліній щодо Росії, яка панувала в оцінках війни деякими нашими партнерами, розсипалась цими днями десь під Суджею.
Zelenski Batı'ya da sitemkardı. Silah kullanımını kısıtlamalarına tepki gösterdi. Kısıtlamalar kalkarsa Kursk'a fiziksel olarak girmemize gerek kalmaz dedi. Zelenski geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada da Kursk'ta tampon bölge oluşturmak istediklerini belirtmişti. Böylece Rusya'nın buradan Ukrayna'ya yapacağı olası saldırılar önlenmiş olacak.
Робимо. Дякую партнерам.
Zelenski'nin de dediği gibi operasyon devam ediyor. Ukrayna Kursk'ta üçüncü bir köprüyü daha imha etti. Patlatılan köprüler uydu kameralarına da yansıdı. Ukrayna Rostov'daki bir petrol rafinerisini de İHA ile vurmuştu. Rafineriden yangın çıktı. Siyah dumanlar yükseldi. Alevler günlerdir sürüyor. Rusya'nın tahliyeleri ise devam ediyor. yüz yirmi binden fazla sivil Rusya'nın güneyine tahliye edildi. Çoğu spor salonları ve okullara sığındı.
Двое суток шли. Трудно, что дроны нас не пускали, то падали. Дети с нами шли, многодетные, восемь человек. В солому зас- за- зарывались.
Rusya ise karşılık veriyor. Kursk'a takviye güç kaydırıldı. Rus Savunma Bakanlığı, Ukrayna ordusuna ait sınırda vurdukları bir askeri konvoyun görüntülerini yayınladı. Peki çatışmalar bitecek mi? Uzmanlar barış görüşmeleri ihtimalinin hiç olmadığı kadar uzak olduğunu belirtiyor. Zaten Rus tarafı da şu aşamada Ukrayna ile görüşmeyeceklerini açıklamıştı. A B D basınının iddiasına göre ise Kursk operasyonu öncesinde taraflar dolaylı olarak Katar'da görüşecekti. Heyetler enerji ve elektrik altyapısına yönelik saldırıları durduracak bir anlaşmayı müzakere edecekti. Ancak Ukrayna'nın Kursk'a karşı saldırısı başlayınca bu görüşmeler iptal oldu. Moskova iddiaları reddetti. Kiyev ise görüşmeyi doğruladı. Hatta görüşmenin yirmi iki Ağustos'ta olacağını bile söyledi. Savaş hala birçok kişiyi hayattan koparacak gibi görünüyor.